Merhaba arkadaşlar. Evet, geçen ders size söylemiştim. Önemli bir yer geçmiştik. İnşallah anlatabilmişimdir. Bilmiyorum ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ee, nasılsınız? Çünkü toplama baktığımda işte geçen sene lise ikilerle okulda yaptığımız çalışmada işte şu an yanılmıyorsam bu benim on ikinci dersim. Sizinle beraber on ikinci dersimizi yapıyoruz. Yarımşar saatten toplamda altı saatlik bir ders yapmış olacağız bu dersin sonunda. Ve sizinle buraya kadar olan kısmı belki bir yıl boyunca buradaki arkadaşlarla maalesef götüremedik. He, tabii bunun sebepleri de var. Nedir? Yani işte en başta söyledim. Geçen ders e, size çok basit bir iki yöntem, çok basit bir iki soru sormuştum. Mesela ne yapmıştım? Demiştim ki arkadaşlar, bizim için en önemli yerlerden bir tanesi bu. Yani çizgiyi nereden çekeceğiz meselesi vardı. Mesela şuraya iki tane soru atalım aynı şekilde. Şimdi diyelim ki işte bir, iki, üç, dört olsun. Şu uzunluk x'e y. Ya da aynı şekilde bir, iki, üç, dört olsun. Bu sefer x, y. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E, K. Şimdi bunlar bizim için önemli soru tipleri. Stewart ve Monnet-Norris teoremlerini bunlarla geçeceğiz. Ya da işte geometri kitaplarına baktığınızda bunlarla ilgili böyle formüller falan vardır. Atlar matlar. Şimdi demiştim ki o zaman, he, oldukça basit bir şey bu. Niye basit bir şey? İşte arkadaş D noktasında ve E noktasında bilgi vermişler bize. Dolayısıyla yapman gereken şey neydi? He, D noktasına ve E noktasına yoğunlaşmaktı. Burada işte D noktasından iki tane çizgi çekebiliyorduk. Nereye? Bir A C'ye, bir de B E'ye. Tersinden E noktasından da iki çizgi çekebiliyorduk. Bir nereye? A D'ye. Yani şu şekilde bir çizgi çekebiliyorduk. Bir de E noktasından D C'ye çizgi çekebiliyorduk. Şimdi eğer siz bir hafta boyunca evde bunlarla ilgili soru bulup, araştırıp bunları çalıştırmaya çalıştıysanız, he, şu anda bu soruyu gözünüzde yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Niye hocam? Bu soru basit bir soru. Ee, isterseniz bakın şöyle bir D noktasından çizgi çekelim.
bire üç. He, dolayısıyla burası bir. Bu iki uzunluk bakın, yani şuraya L noktası dersem D L K ile D L K ile K A E benzer. Benzerlik bire dört. Yani şurası N ise hocam şurası dört N. Evet, sevmediğiniz bir şey var burada. Aşağısı beş N ise bakın şu nokta, şu nokta bire üç olacak. Yani şurası T ise aşağısı iki T olacak. Dolayısıyla beş N bölü iki. Dolayısıyla buradan artık istediğiniz işlemi yapın. Eğer ben x bölü y'yi istemişsem beş n bölü iki artı n x uzunluğu bölü dört n, o da eşittir iki yedi n bölü iki bölü dört n, o da eşittir yedi bölü sekiz. Ya da arkadaşımız bunu beğenmez. Der ki hocam burada rasyonel çalıştık. Rasyonel çalıştık. Biz bu çizgiyi bu çizgiyi D noktasından D noktasından B E'ye çekelim. Çekelim. Çektik. ikiye üç. Dolayısıyla ikiye bir. Şimdi şuraya baktığımızda şurası diyelim ki işte yukarıdan A K E ile A K E ile A D F diyelim. Yavaş yavaş bunları görmeye başlamanız lazım. Bir üçgen daha elde ettim. A K E ile A D F benzer. Benzerlik oranı dörde beş. Şimdi hem dörde hem de pardon hem beşe hem de ikiye bölünen bir sayı. Mesela ben e, şurasını on desem, on A desem. İster aşağıdan geleyim ister yukarıdan. Aşağıdan geleyim. Bakın hocam şurayı bir silelim biraz gözünüzü korkutmasın şunlar. Evet, tahtaya bakıyoruz. ikinin üçe. C F D ile C F D ile C E B'ye bakın arkadaşlar. C F D ile C E B'ye bakın. ikinin üçe. ikinin üçe eşittir. Ya bunu yazmıyorum, dikkat ettiniz belki. on A'nın on A'nın komplesini. Yani T diyelim isterseniz. Evet. <clears throat> Dolayısıyla bunda bu ne bırakır? beş bırakır. T ne olur? on beş A. O zaman X artı Y uzunluğu yani B E uzunluğu, bu aynı zamanda B E uzunluğudur. Ben ne buldum? on beş A buldum. Peki yukarıdan gelelim şimdi.
dörde benzerlik beş. He, dörde beş. Yani şurası dört B ise, şu uzunluk dört B ise Y uzunluğu, burası ne olacak? beş B olacak. beş B eşit on A ise, beş B eşit on A ise B ne olur? iki A olur. dört A ne olur? Herhalde hesaplayabiliyoruz onu. sekiz A olur. Dolayısıyla Y sekiz A. Peki biz B E'yi ne bulmuştuk arkadaşlar? on beş A. Burası ne olur? yedi A. Evet, X bölü Y yine gördüğünüz gibi bir önceki çözümden de geldi. yedi bölü sekiz. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Yani ne olursa olsun siz bu işe gönül vermişseniz bunu görebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Yani bu zor bir şey değil. Evet. <clears throat> Öbür yöntemlere görmeme gerek yok. Yani artık biz bu işi yavaş yavaş görmeye başladık. Efendim eğer bize, bize eğer bu sefer biraz önce X ve Y oranları istenmişti. Yok, eğer bize şuradaki oranlar istenirse yine bir şey olmaz. Bakın bir önceki yöntemde direkt olarak kullandık. Hemen kullanalım. Hocam şunu şöyle çekersek. Yani B E'ye şöyle bir paralel çekersek A K E üçgeni ile A D L üçgeni benzer. Benzerlik oranı dörde beş. Bakın şurası çünkü iki. Benzerlik ikiye üçten dolayı burası bir. O zaman yine aynı şekilde biz şurasına on A dersek, on A dersek şu büyük, tabi nereden baktım ben arkadaşlar? C L D ile C L D ile C E B'ye baktım. Benzerlik ikinin üçe, yine aynı şeyi yazıyorum ya da yazmıyorum. ikinin üçe eşittir on A'nın T diyelim. T dediğim benim B E uzunluğu. Dolayısıyla buradan tabii ki tamamının ne olduğunu gördük. Yani B E'nin bir önce de görmüştük. on beş A olduğunu gördük. Tersten gelelim. dörde beş eşittir. Yani şu uzunluk, şu uzunluk işte diyelim ki N olsun. N'e on A ise bu ne bırakacaktır? iki. Şurası ne oldu? sekiz A. Çok basit bir şey. Peki sekize on. Benzerlik sekize on. sekize on eşittir dörde beş. Yani şurası dört T'lik bir uzunluksa şurası tabii ki beş T olacağından dolayı tamamı dört T'ye beş T olacağından dolayı T. Yani ne var? D noktasında bilgi var. İki çizgi var. Tabanlara paralel. E noktasında bilgi var.
Bir buraya çekebiliriz. Birazcık sıkıntı olur. Şöyle çekebiliriz. Sıkıntı olmaz. Oturup bunlarla ilgili çalışmaları inşallah yapmışsınızdır. Yani dışarıdaki dışarıdaki yekün öğrenci kitlesine baktığımız zaman işte yüz kişiden doksan tanesi, belki de seksen tanesi bunlarla uğraşmaya yanaşmıyor. Hem öğrenmek istiyor, hem üniversiteye gitmek istiyor, hem bir yerlere gelmek istiyor. Ama, ama bunu nasıl yapmak istiyor? Oturduğu yerden yapmak istiyor. Yani ben oturduğum yerden hiçbir şey yapamam derler ya, ancak tavuklar oturdukları yerde bir şeyler yaparlar. Onun için arkadaşlar uğraşacağız. Çalışmayı öğreneceğiz. Çalışmayı öğreneceğiz. Ya ben öyle söylüyorum velilere bazen. Çalışmayı öğrenmek de, yani oturmayı öğrenmek de önemli. Yani öğrenci oturamıyor mesela. Hemen işte mutfağa kaçıyor. Efendim işte telefonun yanına almaya çalışıyor. Karnım acıktı diyor, susadım diyor. Ya otur yerinde mesela kırk dakika hiç kalkmayacağım de, ne olursa olsun. Bir gün bir dene. Ne kadar oturabiliyorsunuz? Evet arkadaşlar. Siz de tabii hızlı bir şekilde çiziyorsunuz. E, F. bir, iki, dokuz. Diyelim ki şunlar eşit olsun. A E bölü E B. <clears throat> Evet. Basit bir soru. Tabii eşit ağırlıkçı arkadaşlar biraz daha böyle e, görsünler diye bunları anlatıyorum. Sayısalcılar sıkılabilir ama tabii ki e, oradan Ekrem kardeş bile diyor ki hocam diyor burası e, kameraman arkadaşımız, ben bile görüyorum diyor. F noktasında bir bilgi verilmiş diyor. Eğer siz F noktasından tabana bir paralel çeker iseniz, dolayısıyla benzerlik bire üç. Yani şurası A ise şurası üç A. Dolayısıyla üç A olduğundan dolayı burasının herkes biliyor ki ne oldu? üç. Şunlar birbirine eşit mi? Bunlar birbirine eşit. Mesela biz B D uzunluğunu da bulabilirdik. Yani bunlar birbirine eşitse, şunlar birbirine paralel, şunlar birbirine paralel. Bu iki üçgen birbirine eş üçgen. O zaman şurası da mesela üç lazımsa. Biz oran istemiştik. Şimdi diyelim ki e, şurası n ise burası da n. Çünkü bunlar eş üçgenler, birebir üçgenler. Aşağısı iki n ise, çünkü benzerlik bire üç olduğundan dolayı burası da n olacak. A E uzunluğu, A E uzunluğu görüyorsunuz iki n. E B uzunluğu da n. Dolayısıyla cevap iki. Evet, oldukça basit bir soru arkadaşlar. Bunu kavradık. Çizgiyi ne yapacağımızı kavradık. Şimdi beraberce bir soru daha çözelim.
Evet, bu bir üçgen. A B C üçgeni. Şu gitsin kenarı ortalasın. Bu da gitsin şurayı ortalasın. Bilenler biliyor oradan. Hocam diyorlar ya bu bizim bildiğimiz bir şey gibi. Şurası da şöyle bir G olsun. Evet. Şimdi diyelim ki biz ne arıyoruz? A G bölü G D'yi arıyoruz. Evet. Ne yapılabilir? Hocam L noktasında bilgi var. D noktasında bilgi var. Efendim biz D noktasına bakalım. D noktasından şöyle bir çizgi çekersek tabana. Orta taban konumunda, orta noktadan dolayı. Dolayısıyla burası N ise burası da N. Bunu herkes biliyor. bire ikiden dolayı. Burası iki N ise yukarısının da iki N olduğu çok açık. O zaman hocam iki T'ye T. He, iki T'ye T geldi. Peki şuradaki oranları da görebilir miyiz? Yani B G'nin, B G'nin G L'ye oranını görebilir miyiz? Görürüz. Şurası, şurası K'lık bir uzunluk olsun. Tabii ki A G L üçgeni ile A D, A D N üçgeni benzer üçgenler orta taban. Şurasının iki K olduğu çok açık. Peki tersten gelelim. Aşağısı iki K ise yukarısı ne olacaktır? dört K. Aşağısı dediğim yer neresi? Orta taban. D N uzunluğu iki K ise B L uzunluğu dört K. O zaman dört K üç K olacak. Niye öyle geldi? Ha, burası üç K zaten arkadaşlar. ikiye üç. Şurası üç K. Pardon. Evet, şuraya bakın tekrar. Ben şu büyük çizgiyi gördüm, karıştırdım. ikiye üç. Burası iki K ise, iki K ise aşağısı üç K. Şimdi aşağıdan yukarı çıkalım. Aşağıdan yukarı çıkalım. Orta taban, yani nerede? C N D ile C N D ile C L B orta taban. Şurası üç K ise aşağısı ne olacak? altı K. iki K'sı burada. dört K. Evet, bilenler bilir. Hocam biz burada bir şey ispatladık gibi. Evet, biz burada bir şey ispatlıyoruz şu anda. Bir de şu taraftan gelelim arkadaşlar.
Biz şu anda burada önemli bir şey ispatlıyoruz. Bakın, soru sorularda bizim için kullanılan ara bilgiler var. G, G bizim için oldukça önemli bir yer. Biz G'ye G ağırlık merkezi deriz. Bu üçgenin ağırlık merkezi deriz. Normalde bunun başına ben efendim ee, kenar ortay teoremi deyip aşağıya formül indirebilirdim. Ha, şu anda ben kenarortay konusuna geçtim. Şimdi kenarortay konusunda öğrencinin bilmesi gereken bir tane bilgi vardı. iki T'ye T, iki K'ya K, dörde iki. Efendim şuradan da görün. Yani bu zor bir şey değil. Biz şu oranları istiyoruz. G ağırlık merkezi, bu da G ağırlık merkezi. Niye? Çünkü şunlar birbirine eşit, şunlar da birbirine eşit. Dolayısıyla kenarortay, kenarortay. Aynı espriyi şuradan da görebilirsiniz. Mesela şöyle bir çizgi çekildi buraya. Şöyle bir çizgi çekildi. Şimdi A, D, C ile L, N, C benzer gördüğünüz gibi. Yani şurası N ise burası da N. Evet, iki N ise orası. Burada benzer üçgenler var. Şimdi şuradan gelelim isterseniz arkadaşlar. Yani B G D üçgeni ile B G D üçgeni ile B L N üçgenine bakın. Bakın tekrar konu çalışıyoruz esasında. Şu uzunluk, şu uzunluk diyelim ki iki T'lik bir uzunluksa B G D üçgeni ile B L N üçgenine bakın arkadaşlar. iki T ise şurası ne olacak tabii ki malumunuz üç T. Çünkü benzerlik ikiye üç. Şimdi aşağıdan gelelim. Yani C L N üçgeni ile C L N üçgeni ile C A D üçgeni benzer mi? Benzer. Benzerlik oranı hocam bire iki. Yani burası orta tabansa şurası üç T ise tamamı nedir bunun? altı T. Dolayısıyla burası ne görünecektir? dört T. X bölü Y oranı dört T bölü iki T'den iki. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben size formül vermeyeceğim demiştim. Dolayısıyla A G uzunluğu, A G uzunluğu iki, G D uzunluğu N ya da A D uzunluğu işte üç. Klasik olarak A D uzunluğu yazalım isterseniz. Ee, A D uzunluğu yazalım. <clears throat> A D uzunluğu yazdım. iki bölü üç. Evet. Şunu söylemek istiyorum. Kenarortay teoremine geçtim. Kenarortay bizim için önemli bir bilgi. Soru üretir. Arada Soruları için kullanılacak ara bir malzemedir. Ha, çok bir şey yapmamıştır. Şimdi neler yaptığını hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla bunları aldıysanız kendiniz de yine farklı şekillerde bunları ispatlayabilirsiniz. O zaman G ağırlık merkezi yani kenarortay teoremini görüyoruz şu anda. Ha, burada klasik olarak ne vardı? İşte şimdi konuya tekrar başlıyormuşum gibi yaparsam eğer, efendim bir üçgende, bir A B C üçgeninde A D doğrusu, A D doğrusu eğer kenarı ikiye bölüyorsa biz bu doğruya kenar ortay, kenarortay çizgisi diyoruz. İşte buradan A kenarından geldi, B kenarından da gitsin. Karşıda işte diyelim ki bir L noktası olsun. Bu da kenarı ikiye bölsün. Burada önemli bir bilgi var. Şuradaki bu doğruların kesim noktasına biz G ağırlık merkezi diyoruz arkadaşlar. G ağırlık merkezi. Ve G ağırlık merkezi birbirini iki bölü üç oranında böler. Yani şurası iki N ise burası N'dir. Burası iki T ise burası T'dir. İspatını bir önce beraberce yaptı. Siz kendiniz ispatladınız. Efendim ee, şu da aynı zamanda şuradan şöyle gelsin. Kenar ortay olsun. L K diyelim bura. İşte bu da ne olur? iki K'ya K olur. Şimdi bu bilginin getirisi var. Bu bilginin bizim için e, bir sürü yerde kullanılışı var. Bunu çizdiniz. Ben sileceğim burasını. Evet. Ne gördük? Bir bilgi gördük. Bir bilgi elde ettik. Bu bilgi neydi? Bir A B C üçgeninde bir A B C üçgeninde A D doğrusu kenar ortaysa, ki bu V A şeklinde gösterilir arkadaşlar. Bu V A, A kenarına, tabii ki şu kenarın A kenarı olduğu, işte buranın C kenarı, buranın B kenarı olduğunu biliyoruz zaten. A kenarına ait olan kenar ortaydı bu. Şimdi diyorum ki G ağırlık merkezi burada. G ağırlık merkezi burada. Efendim G ağırlık merkezinden, G ağırlık merkezinden, G ağırlık merkezinden tabana çizilen paralel, G ağırlık merkezinden tabana çizilen paralel ne yapar? Bulaştırır. Ne bulaştırır? Kenarortay teoremini bulaştırır. Burası, burası iki N'e N miydi? Evet. O zaman burası iki T'ye T olmayacak mı? Neden dolayı? Buraya K ve L diyelim. K ve L diyelim. Benzerlikten dolayı bakın. Şimdi A K G ile A K G ile A B D benzer. Benzerlik oranı ikinin üçe. Aynı zamanda bu çizgiler de birbirine benzer. Yani paralel. O zaman burası diyelim ki iki K'ya, burası da K. Evet, sizin G ağırlık merkezi ile ilgili, G ağırlık merkezi ile ilgili bilmeniz gereken bilgi, eğer bize G ağırlık merkezi ile ilgili bir soru sormuşlarsa, mesela diyorum ki adam şuraya dedi ki Şurası G ağırlık merkezi olsun. Şu çizgiyi buraya birleştirdi. Şu çizgiyi buraya birleştirdi. Bu da A B C. Dedi ki bu alan. Şu alan S bir. S bir bölü S tüm eşittir soru işareti. Normalde bu bir soru. Ama geometri kitaplarına bakarsanız, geometri kitaplarına bakarsanız bir bilgi, ezber bir bilgi. Şunu da şuraya birleştirirler. Der ki alanın üçte biri. Şimdi diyorum ki niye alanın üçte biri? Hocam biz benzerliği öğrendik. Şuradan G ağırlık merkezinden, şurası tam şuradan geçmiş olsun. Tabana bir paralel çektik. Dolayısıyla burada K L üçgeni oluştu. A K L ile A B C benzer. Benzerlik oranı tabi artık ben hafızalama, zihnime şunu görüyorum. Yani yazıyorum daha doğrusu. G ağırlık merkezini gördüğüm zaman iki bölü üç oranında böler. Yani şurası iki n'e n hocam. O zaman şu yükseklik nedir arkadaşlar benzerlikten dolayı? üçe bir. Ha, şu yükseklik H. Peki ben tüm yüksekliği yazarsam, pardon, e, şu S birin alanını yazarsam tabanı A. S birin alanını yazarsam tabanı A. Yükseklik H. Bölü iki demiyorum çünkü aşağıdaki tüm üçgende de bölü iki var. Setümü yazalım arkadaşlar. Taban A. Yükseklik üç H. A H'lar gider. bir bölü üç. Şimdi bu efendim ee, bir üçgende, bir üçgende G ağırlık merkezinden, G ağırlık merkezinden köşegenlere çizilen uzunluklar alanı S bölü üç bölerler. Doğru. Ama bunun sebebi önemli. Yani bunu körü körüne ezberlemen ya da bunu körü körüne bilmen sana soru çözdürmüyor. Şuradan bir daha bakalım oraya. Yani sizin bunun nedenini ve nasılını kendiniz görmeniz gerekiyor ki yarın konuyu çalıştırabilirsiniz. Oldukça basit bir yöntemle tekrar bunu görebilirsiniz. Niye? Çünkü buraya kadar olan süreçte bayağı bir iş yaptık. Şimdi diyelim ki normalde böyle. Biz bu çizgiyi görmüyoruz. Normalde şu çizgiyi de görelim. Ama normalde G ağırlık merkezi, G ağırlık merkezi nereden geldi? İşte yukarıdan geldi. Efendim e, şu çizgiyi de görmezseniz siz mesela bizim normalde sorumuz buydu. Şuradaki alanın tüm alanlara oranını istiyorduk. Şimdi diyoruz ki hocam bu böyle aşağı insin. Yani iniyor zaten de görünmemiş burada. Şu alan dolayısıyla şunlar birbirine eşit. Benim bildiğim bilgiler neler? Bu A B C üçgeninde, A B C üçgeninde gitti A kenarından D kenarını ortaladı. Bunlar birbirine eşit. Peki G ağırlık merkezi ne yapıyordu? E hocam onu gördük zaten. Burası iki N ise burası N'di. Tamam. Şimdi yazalım o zaman. İlkokul beş mantığıyla şurası S'lik bir alansa burası S'lik bir alan. Herkes biliyor.
Yukarı bakın arkadaşlar. B A D üçgenine, B A D üçgenine bakın. N'lik tabanda S varsa iki n'lik tabanda iki S var. Bu taraftaki üçgenden de görebilirsiniz. Kenar ortay olduğu için alanın yarısı üç S, bu tarafta üç S. N'de S varsa iki N'de tabii ki yine iki S olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu çizgiyi kaldırırsam, yani kullandım bunu, artık kullandımsa atabilirim. Tabii çıkarcı değiliz yani. iki S, iki S, iki S. Evet, görüldüğü gibi ne yapıldı? İşte G ağırlık merkezinden, G ağırlık merkezinden köşegenlere çizilen uzunluklar alanı S bölü üç bölerler. Bu bizim için oldukça önemli bir kural. Ne olursa olsun işte bu zihnimizin bir tarafında durulacak. Sebebi belli. İster çizgi yöntemiyle, ister oradan benzerlik oluşturarak elde ettiğimiz yöntemle. Evet. Bir adım daha atalım. Bir adım daha atalım. Bu sefer kenar ortayları tam çizelim. Diyelim ki bu A B C üçgeninde, A B C üçgeninde şu kenar ortay. Şu da gitti karşı kenara buldu. V C, C, C kenarına ait kenar ortay. Bu da geldi buradan kenar ortay. Yani V A, V C, V B, şurası da kenarortayların kesim noktası. Yani buraya G ağırlık merkezi diyoruz. Bakın ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane alan oluştu arkadaşlar. Bu alanlar hakkında bir şey biliyor muyuz? Tabii ki uyanık arkadaşlar hocam derler. Biraz önce siz şu çizgiyi silmiştiniz ve şu alanın, şu alanın S bölü üç olduğunu görmüştünüz. Yani şu alan değil mi arkadaşlar? Yani biraz önce biz bunu ispatladık. En temelde çok basit bir mantık. Şurası S bölü üçtü. Dolayısıyla siz şu çizgiyle bunu tabanı ikiye böldüğünüze göre o zaman S bölü üç bölü iki S bölü altıdır. Yani her bir alan. Ya da mantık olarak bakalım. <clears throat> İsterseniz şuradan başlayalım. Burası B. B'lik bir alan olsun. Burası da B'lik bir alan olur mu? Evet. Şimdi şurası iki n'e n'di. G ağırlık merkezi ikiye üç keserdi.
B'de enlik tabanda, enlik tabanda B varsa iki enlik tabanda ne olacaktır? Tabii ki iki B olacaktır. iki B yukarıda nasıl bölünmüş? B'ye B bölünmüş. Dolayısıyla aynı mantık bu tarafta da var. B'ye B. Evet. Bu da yine bizim aklımızın bir tarafında ya da bir kenarortay sorusuyla uğraşırken e, ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Yani siz geometri sorusuna şöyle yaklaşacaksınız. İşte kenarortayla bir soru, kenarortayla ilgili, kenarortayla ilgili bir soru geldiği zaman aklınızdan film şeridi gibi kenarortayla ilgili, kenarortayla ilgili bilgiler şakır şakır geçecek. Ve siz he, şimdi bir kenarortayla ilgili benim zihnimde işte bu bilgiler var. Hoca bana bu bilgileri verdi. Ben bu bilgileri soru üzerinde nasıl kullanabilirim? Soru üzerinde nasıl kullanabilirim? Bunun mantığını arayacaksınız. Yani yoksa yeryüzünde farklı bir bilgi yok. Yani işte Kanada'ya da gitseniz, Jamaika'ya da gitseniz, kenarortayla ilgili bilinmesi gereken bilgileri ben şimdi size vereceğim. Bu derste ve önümüzdeki derste. Bunlarla ilgili soru çözeceğim. Ondan sonra sizin yapmanız gereken şey, G ağırlık merkezi ile ilgili bir bilgi gördüğünüzde kafanızdan film şeridi gibi bununla ilgili bilgiler tıkır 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 geçecek ve sonra ben oradaki bilgiyi bu soru üzerine nasıl aktarabilirim, nasıl kullanabilirimi siz düşüneceksiniz. Evet, burada da şimdi ne görmüş olduk? G ağırlık merkezinden, G ağırlık merkezinden işte kenarortaylar daha doğrusu birbirini S bölü altı bölerlermiş. Yani buradaki her bir alan neymiş? S bölü altıymış. <clears throat> Bu da görüldü. G ağırlık merkezi ne yapıyor? İşte iki bölü üç bölüyor. Dolayısıyla burada bırakalım. Biraz daha ee, bir sonraki derste kenarortay ile ilgili bilgileri vermeye devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, kenarortay ile ilgili herhangi bir ezber bilgi vermedim. Dolayısıyla sizden istediğim, sizden istediğim kendinize bakmanız, bu işi bırakmamanız, yani bu işi yapacağına inanmanız. Evet, bir dahaki ders görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.